Tavşanlar da var.
Hani tavşanlar?
Bak uçakta.
Oha kocaman.
Uzakta evet ama buradan gözükmüyor ki.
Telin üstünden şey yapsana, çok kocaman.
Gözükmez ki, uzakta kalıyorlar.
Tavşan.
Bakayım.
Tavşan.
Bak buradalar.
Tavşan.
Tavşan. Tavşanlar.
Tavşan. Tavşan.
Hadi Ahsen. Ahsen.
Aa, bu, bunu, bunun bu annesi ne?
Anneci miymiş? Ahsen arkadaşlara merhaba desene.
Merhaba.
Merhaba arkadaşlar. Biz buraya geldik. Hem de kimlerle geldik Ahsen? Erenlerle geldik değil mi? Hadi gidelim. Nereye geçiyorsunuz? Hadi geçin, ben de sizi çekiyorum. Hadi gidin. Ahsen, Eren.
Merhaba.
Merhaba Eren.
Merhaba.
Merhaba. Aa bak orada Eren inek de var. İneği gördünüz mü?
Uyduk.
Evet. İnek öyle mi diyor?
Evet ya.
Ama düşmeyin, tamam mı? Bak bak şimdi kazlara gidiyorlar. Belinay gitme. Ahsen ıslak olabilir. Hava bugün yağmurlu ya. Bebek. Bebek ondan ıslak olabilir.
Biz ördeklere gidiyoruz.
Ama korkmuyor mu? Belinay ya bir şey yaparsa? Gel gitme, ya bir şey yaparlarsa? Kim kurtaracak seni?
Ben yeni doğarken annem beni buraya getirdi, salıncakta salladı.
Hatırlıyor musun? İlknur. Sen de siyah zaten cadıya benzedin. <laughs> Kay Eren ama ıslaksa kayma. Eren ıslak ıslak kayma. Hepsi ıslak. Bak bak bak. İlknur. Sallama anneciğim, birine çarpacak, durdur onu. Eren durdur durdur. Hayır sallamayın. Hadi gidelim. Gelin size inek göstereyim.
İnek mi?
Evet gel kazlara gidelim ama çok yaklaşmayalım.
Çok.
Hindi de var, at da var.
Arkadaşlar inekten çok korkarım. Çünkü inek günde şey e, bir
İlknur o kadar da büyük değil biliyor musun inek? Ama inek bu tarafta değil.
Atlar! At! At binmeyi çok seviyorum.
Vallahi Belinay ben seni bildiremem. Bak bak kazlara hindi.
Valla gitmez de o.
Ay anne kocaman.
<laughs>
Duydular seni sevme sevme.
Tüyünü buldum İlknur.
Bak onlar da bize bakıyor İlknur.
Anne beni tüyünü buldu.
<laughs> Belinay ne kadar güzelmiş. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Hadi gidelim.
Gidiyoruz.
Gel gel, bunlar huysuzlaştı, gelin. Hadi gidelim.
Onlar ısırıyor.
Allah.
Evet ısırıyorlar. Şu da çok güzelmiş de ıslak.
Hatta o günde, o günde on, o günde ne yapıyor biliyor musun?
Ne yapıyor?
İnsanları iki, iki gün, iki gün bırakıyor.
Çünkü yılda, çünkü yılda yüz kişi öldürüyorlar.
<gasps> Bırakmıyor. Kim?
Yüz kişi değil de otuz kişi.
İnekler.
O nereden çıktı?
Öyle.
Bak gelin buradan şu atın yanından, şey, ineğin yanından geçecek.
Bir şey söyleyeyim. Bu var ya kırk, kırk dört kişiyi öldürüyor.
Kim?
İnekler yılda şeyi öldürüyor.
Bir şey, bir şey söyleyeyim.
Abartın abartın. Hadi gelin.
Çitadan bile çok öldürüyor.
Bir şey söyleyeyim. Az önceki kuşlar var ya.
Söyle söyle. He.
Onlar insanlara iki hayat, iki, iki tane, iki mi, iki hayat bırakıyor.
Belinay, biz seninle video çekiyoruz ya.
He.
Sen bizim videolarımızı izliyor musun? Doğruyu söyle.
Vallahi yeni video gördüm.
İnek geldi, inek.
İzledim.
İnek
İz.
İlknur, her İlknur diyordu ki ya odaya gitti dedi anne dudaklarım çok kurudu.
orada, inek.
Sonra nemlendirici getirdi. Siz de seçtiniz.
İnek var, inek var orada, inek.
Bize seçtik. Aferin kız, izlemişsin. Evet.
Merhaba.
Belinay.
İneklerden çok korkarım.
Belinay. Senle Eren'in bir tane videosu var ya, siz beraber çektiniz Sihirli Annem. O videoyu izlediniz mi?
İzledim.
Güzel olmuş muydu sizin çektiğiniz video? Ve buradan arkadaşlar bir şey diyecek misiniz?
Arkadaşlar
Arkadaşlar sizi çok seviyoruz.
O videoyu... Evet, bir de o videoyu izlerseniz Belinay, Eren, İlknur, Ahsen hepsi onun devamını getirecek.
sihirler.
Sihirli Annem diye videomuz değil mi Belinay?
Evet.
Arkadaşlar yüz, yüz, bin izlenme istiyorum. Bin izlenmeden sonra bir de elli beğeni istiyorum.
Bunu ver bana.
elli beğeniden sonra ikinci bölümü getireceğim.
Evet.
Evet, ikinci bölüm, ikinci bölümü vereceğiz.
Anne bana yapma.
Ve sonra yine buraya gelebiliriz.
Ben yerim ya.
Evet, sonra yine buraya gelebiliriz.
Karşıda ablalarımız geliyor.
<laughs> Onlar gözükmek istemiyor. Ah sen.
Sihirli anne.
Abla sizi çekiyorlar.
Hayır hayır, onları almıyorum. Sanki Ecren hiç kanalda çıkmamış gibi.
Burayı çekin burayı. Burayı Necla abla burayı çek.
Bakın arkadaşlar böyle.
Bak orada siyah bir şey var işte.
Çok güzel ya.
İnek hani sana benziyor.
Bak bak Belinay gitti. Ahsen çok güzel burası değil mi?
Ben de buldum, gelin.
Çok.
Arkadaşlar geldik.
Belinay geldi bile. Bir koştu geldi. Hadi gel arkadaşlara görüşürüz diyelim mi?
Görüşürüz.
İlknur gel.
Like atmayı ve abone olmayı, beğenmeyi unutmayın.
Bence de.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar.
Like atmayı ve like atmayı ve bye bye.
Evet, şimdi onlar işaret yapacaklar. Görüşürüz arkadaşlar.